Seyircilerimiz, Doktor Yakıncı ile Sağlık Olsun programının bugün konuğu Profesör Doktor Erkan Pehlivan. Erkan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Hocam.
Erkan Bey ile bugün, Erkan Bey aslında nerede çalışıyor onu da biraz bahsedeyim. İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi Halk Sağlığı Anabilim Dalı Başkanı Erkan Bey. Kendisiyle bugün evde sağlık hizmetleri konusunu görüşeceğiz. Bu konu çok işlenmiş bir konu değil. Evde sağlık hizmetleri nedir? Ne zamandır Türkiye'de başladığı bir devletin uygulaması mı? Dünyada nasıl oluyor gibi sorular sormak istiyorum. İsterseniz evde sağlık hizmetleri nedir diye başlayalım Erkan Hocam.
Evet, teşekkür ederim bu fırsatı bana verdiğiniz için. Sevgili hocam. Evde sağlık hizmeti aslında tarihte ilk defa sağlık bakımı şeklinde organize olarak ortaya çıktı. Bir hemşirelik bakımı olarak algılandı. İşte evde bakıma muhtaç kişilerin sağlık hizmetlerini, sağlık bakımını karşılamak üzere 1885'li yıllarda uygulamaları başladı Batı ülkelerinde. Ama günümüzde 30 yıl kadar öncesinde birçok gerekçeden dolayı evde sağlık hizmetinin kurumsal olarak evlerde de verilebileceğine ilişkin bir düşünce ortaya çıktı. Bu düşüncenin uygulaması olarak da kronik hastalıklarda, birçok hastalıkta evde sağlık hizmeti uygulaması başladı. Bu başlamanın sebepleri şuydu. Görüldü ki eğer evde başta yatağa bağımlı olarak yaşamak mecburiyetinde olan hastalar olmak üzere bakıma muhtaç olan yaşlı ve evde bakımı gerektiren kronik hastalıklar, kanser hastalıklarında, osteomiyelit, işte nörolojik hastalıklarda, birçok eklem romatizması benzeri ağır vakalarda evde sağlık hizmetinin daha maddi olarak daha az maliyet getireceğine olan kanıtlar elde edilince acaba bu hizmet evlerde yönlendirilirse daha iyi olmaz mı diye bir düşünce ortaya çıktı.
Rentable.
Amerika Birleşik Devletleri'nin sigorta kayıtlarından maliyetin 10 katına kadar daha azaldığı tespit edildi bazı hastalıklarda. Bu bir uygulama için olumlu bir örnek oldu ve bu uygulama başladı.
Bu uygulamayı başlatırken tabii ki bir kere ev ortamının buna uygun olması gerektiğine ilişkin önce bir incelemenin ortaya çıkması, yani ev ortamının da bir incelemesine ihtiyaç duyuldu. Öyleyse organizasyonun kurumsal yapılıp evde bu hizmetin ekip hizmetiyle sağlık ekibi tarafından verileceğine ilişkin bir düşünce ortaya çıktı. Biz de esasında Sağlık Bakanlığı uygulaması başlamadan önce Ankara Belediyesi ve İstanbul Belediyesi bu tür uygulamaları başlattı. Ama başarılı olmadı. Çünkü yeteri kadar hekim yoktu ülkede. Yeteri kadar sağlık personeli, o alana ayırabileceğiniz sağlık personeli yoktu. O yüzden bu pilot uygulamalar Ankara'da ve İstanbul'daki bu uygulamalar, pilot uygulamalar, 1990'lı yıllardaki uygulamalar pek başarılı olmadı. Ve bunun ortaya çıkması, hizmet olarak kabul edilmesi 2010 yılında çıkarılan yasal mevzuatla, bu konuyla ilgili asli mevzuatların ortaya çıkmasıyla gerçekleşti. İlk defa Türkiye'de 2005 yılında evde sağlık bakımı hakkında bir yönetmelik çıktı. Bu yönetmelik bir, özel sektöre, iki, kamu kurumlarında bu uygulamanın başlaması için bir altyapı hazırlığı oldu. Buna dayanarak daha sonraki yıllarda 2010 yılında Sağlık Bakanlığı hastanelerinin tamamında evde sağlık hizmetleri birimi, polikliniği kurularak bu hizmet başladı. Demek ki il, ilçe, bütün hastanelerde, Sağlık Bakanlığı'nın hastanelerinde evde bakım hizmetleri polikliniği ortaya çıktı. Bu poliklinik diğer hastane poliklinikleri gibi hizmet vermek üzere organize oldular. Evet, şimdilik bu kapsamda bunları söyleyebilirim.
Evet. Evet.
Ama şunu ilave etmek gerekebilir belki. Evde sağlık hizmetinin mahiyetine. Evde sağlık hizmeti hastaneye başvuran bir hastanın, hasta için verilen tüm hizmetlerin evde verilmesi anlamına gelir. Anlatabildim mi?
Evet.
Diyelim ki polikliniğe müracaat eden bir hasta için kan tetkiki istendi. Evde bir hizmet, evde bakım, evde sağlık hizmetlerinden yararlanan bir hasta için de poliklinik hizmetlerinin verilenin aynısı yapılacak. Bir program yapılacak. O program çerçevesinde ekip eve gidecek. Evde hastanın ilaç uygulaması varsa onu yapacak. Tanı ya da işte tedaviyle ilgili ne gerekiyorsa, başka uygulamalar ne gerekiyorsa o yapılacak. Gerekirse kana alınacak, kan getirilecek, ilgili hastanenin laboratuvarında analiz edilecek, bilgisayarlara girişi yapılacak, gerekirse ilaç yazılacak. Hasta önünden bunun bir kolaylığı yok mu diyeceksiniz. Çok önemli bir kolaylık oldu. Düşünün, bir ilaçla ilgili rapor alacaksınız.
Bu rapor siz evde sağlık hizmeti alırken de bu rapor sizin için hazırlanmış olacak. Diyelim ki evde bakım hizmetleri polikliniğinin sorumlu hekimi konsültasyon isteyecek. Evet, nöroloji konsültasyonu isteyebilecek hastasından. O gün nöroloji konsültasyonu için program yapılacak. O gün nörolog eve gidecek, konsülte edecek hastasını. Yani hastanede yatarak verilen tedavinin birebir aynısının evde verilmesiyle karakterize bir hizmetten söz ediyoruz. Öyleyse çok kapsamlı, çok önemli bir hizmetten söz etmek gerekir. Yani vurgulamak gerekir. O yüzden bu hizmetin Türkiye'de uygulanmasıyla birlikte ilk planda büyük bir hizmete büyük bir talep patlaması oldu. İlk zamanlar 2010'lu yıllarda 160 bin hasta kayda geçti ilk dönemlerde. Çok büyük bir patlama oldu. Şimdi günümüzde 60-80 bin civarında kayıt var. Ama Sağlık Bakanlığı bu talep karşısında bu talepleri yerine getiremeyeceği ortaya çıkınca bu sefer bir prensip geliştirdiler. Bu prensip ne olabilir? Sınır koymak. Şöyle dediler. Yatağa bağımlı hastalara bu hizmeti verelim. Demek ki hastalığın nedeni ne olursa olsun, hangi kronik hastalıktan ya da bir inmeyle, serebrovasküler hadiseyle birlikte bir inmeden kaynaklanan, kırıklardan kaynaklanan ve hareket sisteminden kaynaklanan, kronik kalp hastalıklarından kaynaklanan ya da kanser tedavisi terminal döneme gelmiş hastalar olsun, bu tür hastalara verilebilecek, ev içinde, ev ortamında, psikolojik olarak sıcak bir ortamda verilebilecek bir hizmetten söz ettiğimiz için oldukça dikkatli verilmesi gereken ve takdire şayan bir hizmet olduğunu vurgulamak gerekir. Buradan yola çıkarak artık günümüzde biz sağlık hizmetlerinden söz ederken kurumsal bakım, evde bakım diye iki türlü sağlık hizmetinden de söz edebiliriz. Bu yönden değerlendirmeler yapabiliriz.
Evet.
Evet.
Malatya'da durum nasıl?
Evet. Türkiye'de yaklaşık işte 60-80 bin, şu an resmi kayıtlarda ay olarak itibariyle değişmekte ama 70 bin civarında bir kayıtlı hasta var. Dedi ki prensip kondu, yatağa bağımlı hasta. Bazen iller yatağa bağımlılık olmadan da bazen işte gerçekten muhtaç kişilere karşı bu hizmetlerin verilmesi söz konusu olmakta. Malatya'daki kayıtlarımıza baktığımızda Malatya'da bu hizmetten yaklaşık 1500 civarında insanın yararlandığını görüyoruz. 1500 hasta bu hizmetten yararlanıyor Malatya'da. Malatya örneğinde evet 1501 hastamız bu hizmetten yararlanıyor ve hedef nüfusta yatağa bağımlı olarak bulunması gereken nüfus 988 hesaplanmış ama 1501 hastaya veriliyor. Yani yaklaşık 1,5 katı oranında bu hizmetten faydalanıyor görünüyor. Her ilde böyle bir imkan yok ama Malatya'da böyle bir uygulamanın olduğunu görüyoruz. Şöyle başlayalım isterseniz.
Yani bunun işleyişi evet.
Nasıl işliyor? Evet, çok önemli bir konu Doktor Yakıncı.
İşlemenin birkaç yolu oluyor. İlk müracaat nasıl olabilir? Sağlık Bakanlığı 444 38 33 diye bir telefon kaydına sahip oldu. Bu kayıt arandığında, bu telefon arandığında ilgili ilin evde sağlık hizmetlerinden sorumlu personeli karşınıza çıkar.
Bir daha söyleyebilir misiniz o numarayı?
444 38 33. 38 33 evde demek. Telefon tuşlarının harflerinden yola çıkarsak o anlama geliyor.
Evet.
Evet. O 444 38 33'ü aradığınızda karşınıza bir sağlık personeli yetkili çıkıyor. Buyurun diyor. Evde sağlık hizmetleri. Ben evde sağlık hizmetleri kendim için veya akrabam için, yakınım için evde sağlık hizmetlerine müracaat ediyorum. Telefonda kayıt alınıyor, adres alınıyor ve bir hafta içerisinde o adrese bir hekim ve hemşireden oluşan bir ekip ziyarete gidiyor. İnceleme yapıyor. Form dolduruyorlar. Hastanın durumu, günlük aktiviteleri, entelekt, enstrümantal özellikleri, yani nasıl durumu, elini oynatabiliyor mu, ayağını oynatabiliyor mu, ya da günlük aktivitelerle ilgili yeti ve yeteneklerini öğreniyor. İlgili formu doldurarak Halk Sağlığı Müdürlüğü'nde bulunan İl Koordinasyon Kurulu'na evrakını bırakıyor. Raporunu veriyor. Haftalık olarak ya da haftalık olarak toplanan bu kurul kapasiteye göre, çünkü Yeşilyurt Devlet Hastanesi ve aynı zamanda Malatya Devlet Hastanesi'nin evde sağlık hizmetleri birimi var. Merkezi çerçevede diyelim. Bu iki hastanenin birimleri var. Bunların günlük kapasitelerine göre veya ilçelerde olabilir bu. Hekimhan Devlet Hastanesi, Arapgir Devlet Hastanesi ilçelerde olabilir. Bu birim mümkünse mobil hizmet ihtiyaç varsa, kimi illerde mobil hizmet ilçelerde kurulamadığı için mobil hizmetler bu destek hizmetlerini veriyorlar, sağlık hizmetini. Bu durumda evde kayıt yapılarak hizmet, eğer hizmet verilmesi uygun görüldüyse kayıt yapılarak bu hizmetin o hastaya verilmesi sağlanıyor. Hastaya irtibat kuruluyor, ekip bir program yapıyor, tedavi programı, haftada ne kadar uğrayacaklarını tespit ediyorlar. İlaç verilmesi durumu, serum bağlanması durumu, varsayalım serum, ondan sonra veya tıbbi tedavi ne gerekiyorsa. Varsayalım hastanın diş, ağız ve diş sağlığı hizmetlerine ihtiyacı var. Aynı şekilde bildirim Halk Sağlığı Müdürlüğü'nde kurulu olan ağız ve diş sağlığı birimine intikal ettiriliyor ki çoğunlukla da Malatya uygulamasında protez ihtiyaçları ortaya çıkıyor. Aynı zamanda ağız ve diş sağlığı hizmetleri de bu şekilde veriliyor. Malatya'daki bu hizmetten yararlananlara baktığımızda Malatya'da iki tane nakil, Malatya Devlet Hastanesi'nde iki tane nakil aracı var. Örneğin günlük 3833 hasta ziyareti yapılmış ve ortalama ki hasta başına 8 defa şimdiye kadar mesela yapılan ortalama ziyaret yapılmış bu kapsamda. Diyabet, hipertansiyon, opera diz ameliyatı, ben verilen hizmet verilen hastaların tanılarından söz ediyorum. Total kalça protezi, böbrek yetmezliği, serebrovasküler olay var, Alzheimer var, hipoksik iskemik ensefalopati, KOAH var, yani kronik obstrüktif akciğer hastalığı var, spastik bir hastalık var, müsküler distrofi gibi kanser hastaları var. Bu hastalara hizmet veriliyor. Yani hekim ve hemşireden kurulu tedavi ekibi eve kadar giderek yapılan plan çerçevesinde hizmet veriyorlar. Toplam 1501 hastaya hizmet verilmiş son yıl içerisinde.
Aslında 1000 civarında olması gerekiyor sizin dediğinize göre, değil mi?
Evet, evet, evet.
Hesaplanan biraz daha fazla.
Bu civardaki olan hasta biraz daha fazla, 1,5 katı civarında hastaya hizmet veriliyor. Bu hizmetin kurum için maliyeti, olumlu bir maliyeti var mıdır? Evet, vardır. Peki şu soruyu da, şunu da unutmamamız gerekir Doktor Yakıncı. Şunu da hatırlayalım ki evde sağlık hizmetlerine gerçekten çok ciddi bir ihtiyaç var. Temel sebebi de son yıllarda tedavi formasyonundaki değişikliktir. Paket uygulamayla biliyorsunuz, paket uygulama yaptığınızda hastayı hastanenizde çok fazla işgal edemiyor hastanenizi. Sebebi ne? Eğer işgal ederse başka hastalıkların hastanede yatarak tedavi edilmesini engel olmuş olursunuz. Bu sebepten dolayı paket uygulama erken taburcuyu getirdiği için bu hastaların evde tedaviye ihtiyaçları var. Demek ki ikinci bir yol da evde tedavi hizmetini klinisyen taburcu ettiğinde de sevk edebilir hastasını. Birincisi direkt 444 38 33 arayarak yapabilirdik. İkincisi klinisyen hastasının evde bakıma ihtiyacı olduğunu evde sağlık hizmetleri polikliniğine sevk edebilir hastasını. Bu yolda da yapabilir.
Evet.
Üçüncüsü aile hekimi de yapabilir. Aile hekimi de hastaneye bizatihi müracaat ettirerek İl Koordinasyon Kurulu'na, Halk Sağlığı Müdürlüğü'ndeki veya hastasının yakınının müracaat etmesini sağlayarak bu yolla tedavi alması sağlanabilir. Bir diğer yolda toplum sağlığı merkezlerinin gezici personeli de aynı zamanda bu şekilde bir olaya müttali olduklarında, haberli olduklarında bu şekilde müracaat ederek bu hizmetten faydalanmasını hastaların sağlayabilirler. Çünkü hizmetin gerçekten vazgeçilemez bir özelliği var. Hem kurumsal maliyet yönünden hem de hastanın Psikolojik aile ortamında tedavi edilmesi, yakınların arasında tedavi edilmesi yönünden önemli bir maliyeti var. Çok daha ciddi bir maliyeti de şudur. Bakın, varsayalım Malatya'da çok ciddi bir yoğun bakım ihtiyacı ortaya çıktı. Biliyorsunuz 112 acil servisleri yoğun bakım hastalarında il çapında sevkiyatını yapabiliyorlar. Öncelikle Malatya'da bir yoğun bakım ihtiyacı ortaya çıktı. Halbuki çok uzun süredir yoğun bakımı işgal eden hastalarımız bulunmaktadır. Ama yeni bir yoğun bakıma ihtiyacı olan hastamız da evde bakım, eğer o yoğun bakımda kalan hastaların önemli bir kısmı evde bakım yoluyla tedavi edilebilecek durumda ise böylece yoğun bakım hastalarımızın olumlu bir şekilde yeni hastalara hizmet vermesi de sağlanmış olacak. Bu da çok gizli, çok önemli bir faydasıdır evde bakım hizmetlerinin organize olmasının, güçlü bir şekilde illerde organize olmasının çok önemli bir faydasıdır.
Evet. Zaten burada siz de söylediğiniz gibi yoğun bakımla bakım ayrı şeyler aslında.
Evet.
Yani aslında o yoğun bakıma da işgal eden bir kısım hasta aslında bakım hastası. Yoğun bakım hastası değil.
Evet. Evet.
Bakım hastası. Bakım hastasının hasta...
Ama sosyal endikasyonlar sebebiyle yoğun bakım işgal edilmekte bildiğiniz gibi çoğunlukla.
Evet. Ama işte normalde yoğun bakımlarda sosyal endikasyonların çok kullanılmaması lazım.
Çok doğru.
Çünkü yoğun bakımlar her an herkesin ihtiyacı olabilecek ve yoğun bakımlarda ben onu düşünüyorum açıkçası.
İhtiyacı olabilecek yerler.
Yoğun bakımlarda hani başka yerlerde takip edilen hasta değil ama yoğun bakım gerektiği zaman biz yoğun bakımlarda yer yok demememiz gerekiyor diye düşünüyorum açıkçası.
Çok doğru. Çok doğru.
Çünkü yoğun bakımın şey yok ki, alternatifi yok başka.
Evet.
Hani git şöyle yap böyle yok. Ama mesela bir yerde takip edilen hasta anlamında söylemiyorum ama acil olarak yoğun bakımlık olmuş da bir hasta ona yer bulamama diye bir sorunumuzun olmaması gerekli.
Evet. Çok doğru. Zaten 112 acil servisin buna göre organize olduğunu da biliyoruz.
Evet.
Ama işte evde sağlık hizmetleri bazen az önce belirttiğim gibi sosyal endikasyonlar, yani çok yoğun baskı altında kalmalar, işte araya girmeler sebebiyle işte hastamız evde çok perişan, lütfen, halbuki evde bakım.
Tabii kesinlikle işte halka onu anlatmamız gerekli.
Evet, işte evet, evet,
Yani bu hasta bakım gerekiyor. Bakım ayrı bir şey, yoğun bakım ayrı bir şey.
evet, evet,
Yani tabii ki bakım gerekiyor. Bir felç olan hastaya bakmak lazım. Altını temizlemek lazım, yemeğini yedirmek lazım. Bir bakım gerekecek. Yani başkasına bağlı bakım gerektirmekle yoğun bakım gerektirmek farklı.
evet,
Bu kavramın da toplum içinde yavaş yavaş oturması gerekli.
evet.
Ben şeyi sormak istiyordum. Şimdi mesela bu tıp eğitiminde de oturması gerekli aslında. Şu anda sizin söylediğiniz, yani ben öyle anlıyorum.
Çok güzel.
Tıp eğitiminde evde bakım diye bir şey yok.
Evet.
Bir
Bir ders olsun, bir staj olsun yok.
şöyle söyleyelim hocam.
Sonuçta
Şunu söyleyeyim, bu ders halk sağlığı stajları içerisinde veriliyor. Evde bakım hizmetleri konusundan halk sağlığı stajları içerisinde dönem 6, 6. sınıflarda bahsediyoruz. Bir diğeri Malatya'nın bu konuyla ilgili bir popülaritesi de var, onu da söyleyeyim. İlk defa evde bakım teknikerliği programı Malatya'da kuruldu. Malatya'da açıldı.
hı hı.
Son 4 seneden beri de mezun veriyor. Ben de bir dönem derslerinde bulundum.
Evet, kaç yıllık? Evet.
Yani 4 dönemdir mezun veriyor hatırladığım kadarıyla.
2 yıllık okullar şeklinde.
2 yıllık. Yani 2 yıllık teknikerlik programı. Bu programın evde sağlık hizmetlerinde çalışacak bu personelin özlük hakları ile ilgili problemleri oldu. Bizatihi ben de bir zamanlar yakından ilgilendim. Sağlık Bakanlığı nezdinde o kongrelere de katılıyordum davetli olarak. O konuda aşıldı. Bu gençler evde bakım teknikerliği kadro, sağlık teknikerliği kadrosuyla bu hizmetten, bu yurt çapında bu kadrolara atanarak bu hizmeti vermeye aday oldular ve içlerinde bu hizmeti verenler de var. Yani
Şöyle sorayım aslında. Mesela tıpta uzmanlık dalları içinde yurt dışında evde bakım uzmanlığı diye bir şey var mı?
hayır, öyle bir uzmanlık olmasını da gerek olmayabilir. Bu hekimliğin dahili dallarda ki bulunan her hastanın poliklinik hizmeti gibi değerlendirelim. Normal dahili poliklinik hizmeti gibi değerlendirelim. Diyeceksiniz ki rutinde nasıl işliyor? Şu an evde bakım hizmetleriyle ilgili işleyiş şöyle bir sistem kurulmuş. Her uzman haftalık nöbet tutuyor. Aslında evde bakım polikliniğinin başında bir pratisyen hekimin bulunması yeterli olabilir. Ama üstünde bir uzman hekim nöbet tutuyor. Haftalık nöbet. Pratisyen hekim sorumlu poliklinikten aylık, günlük olarak rutinini devam ettiriyor. Bugün kaç hastaya gidilecek? 50 hastaya gidilecek. Ona göre ekipleri sevk ediyor. Gelen raporları giriyor bilgisayara.
Pratisyen hekim.
Pratisyen hekim giriyor, yeterlidir. Ama konsültasyon gerektiğinde de müracaat ediyor. Nörolojiden, kardiyolojiden konsültasyon istiyor. İsteyebiliyor. O programları yapıyor ve o kardiyolog hastaneye, eve ulaşmasını da sağlıyor. Gün alıyor, randevu alıyor. O şekilde gerçekleştirebiliyor. Yani hemen kısa kısa bir kurslarla bütün hekimlerin ya da hemşirelerin bu hizmete adapte olup vermelerinde bir sakınca yok. Çünkü hastanede verilen hizmetten farkı yok. Sadece hizmetin evde verilmesinden başka bir şey değil.
Hatta diyelim ki o evde verilmesi gereken hizmette bir demirbaş gerekiyor. O demirbaş zimmet ediliyor hasta yakınına.
Mesela oksijen tüpü diyelim.
Anlatabiliyor muyum? Tabii oksijen, ventilatör götürülüp evde hastaya zimmet edilip sürekli orada bulundurulabiliyor.
Daha sonra gerek
Evet, daha sonra hizmet sonlandırıldığında, hizmetin sonlanmasına ilişkinde bazı yasal olarak hükümler var. Hasta yakını, hasta istemiyorsa sonlandırılıyor. Veya tabii ki doğal olarak hasta öldüğünde de sonlandırılıyor. Birçok yol var yani sonlandırılmasına ilişkinde. Sonlandırıldığı kadar o hizmet evde devam ediyor.
bu genellikle yaşlı hastalar, mesela diyelim ki şöyle bir şey var. Bizim prematüre bakımları arttığı için artık prematüre çocuklar veya çocuk hastaların bakımları arttığı için çocuk hastaları için de söyleyebilirim.
Evet.
Evde oksijen kondansatörü veriyoruz, onlara eğitim verilmesi gerekebiliyor.
Evet.
Bunlar da yatalak hasta tabii zaten aslında.
Tabii, tabii. Evet. İşte bunları da kapsıyor.
Onlar için de bu kapsıyor mu?
Kapsıyor. Bunları da kapsıyor.
Sadece yaşlı hastalar için değil.
Sadece yaşlı hastalar için değil, bunları da kapsıyor. Şimdi bu konuda başka bir pencere açmak isterim izin verirseniz. Bir diğeri de Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı da konuyla yakından ilgili. Şimdi bir Sağlık Bakanlığı, bir de Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın Çocuk Esirgeme ve Sosyal Hizmetler Kurumu konuyla doğrudan ilgili. Mevzuatımızın bir ayağı da onlarla ilgili. Bir, muhtaçlıların tespitine ilişkin bir yönetmelik var. İkincisi de yaşlı ve huzur bakım evleri yönetmeliği var. Diyelim ki bir muhtaç kişi var. Muhtaç. Bu muhtaç kişiye maaş bağlanabiliyor. Ve aynı zamanda da sağlık bakımına da muhtaç. Bu kişi bir yakını varsa yakınına maaş bağlandı varsayalım. Birinci derece yakını, ikisinin toplam geliri asgari ücretin 3'te 2'sinden az ise bir maaş bağlanıyor. Bu maaş bağlandıktan sonra aynı zamanda sağlık hizmeti de verilebiliyor. Varsayalım bu sağlık hizmetinin bir yaşlı bakım evinde alması gerekiyor kişinin. Almayı istedi yakını, artık bu işin bir kurumsal olarak verilmesi için müracaatta bulundu. Buna ilişkin mevzuat da var. İşte Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu'na bağlı yaşlı, gündüz ya da yatılı bakım evleri veya huzur evlerinden değil de böyle bir yerde almak istemesini talep ettiğinde iki katı maaş o kuruma verilerek hizmetin o şekilde alınmasının önü de açık. Yani bu tür farklı mevzuatlar var. Kimin? Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu Genel Müdürlüğü'nün çıkarmış olduğu yönetmelikler ve Sağlık Bakanlığı'nın yönetmelikleri bu hizmetin bu şekilde verilmesinin de önünü açacak şekilde düzenlenmiş.
Yani hem tıbbi bakım hem de maddi bakım.
Hem maddi bakım, sosyal bakım, sosyal yardım, belediyeler sosyal yardım sağlayabilirler.
Sosyal.
Evet, bu bakanlık Çocuk Esirgeme Kurumu bu şekilde çıkarmış olduğu yaşlı bakım evleri. Bir diğer yol ise bu hizmetlerin tümüyle özel sektör tarafından yapılması.
Hı hı.
Peki soru şu, özel sektör bu konuya niye bu kadar?
Şu anda girmiş durumda mı?
Evet, özel, işte 2005 yılında çıkan yönetmelik özel sektör için de bu yolu açtı. Fakat özel hastanelerde bir merkez kurabilirler. Hatta serbest piyasada evde bakım merkezi kurabilirler.
Yani kanuni açıdan bir sakınca yok.
Bir sakınca yok.
Ama işliyor mu?
Ama buna ilişkin herhangi büyük kentlerde geliri çok yüksek ailelerin işte birinci derece yakınları ya da yakınları için çok yüksek maliyetler ödeyerek sağladıkları Acıbadem gibi benzeri yerlerdeki verilen hizmetler dışında yaygınlaşamadı. Çünkü sosyal güvenlik, evet ama işte problem şurada.
Ama orada devlet birebir karşılayacak değil mi yine?
Sosyal Güvenlik Kurumu evde bakım hizmetlerindeki ücretleri, yani hasta bakım ücretlerini poliklinik hizmetinin maliyeti gibi karşılamaktadır. Bu da cazip olmamakta. Özel sektörde bir sağlık devlet hastaneleri gibi evde sağlık hizmeti birimi polikliniği kurmamakta.
Anladım.
İki, özel sektör evde bakım merkezi kurarak bu hizmeti verebilir. Buna da yanaşmamaktadır.
Yani mesela fark alma
Maliyet sebebiyle. Alacakları maliyet yeterli olmadığı için.
ya fark alabiliyorlar mı? Mesela şu anda mesela fark alabiliyorlar. Muayene farkları bir şeyler gibi
İşte güzel, çok güzel bir soru sordunuz. Ama bu farklar maliyet dediğim şekilde muhtaç olan kişilerse zaten bu maliyeti karşılayacak ekonomik güçleri yoktur.
hala geçerli değil.
Hatta bu durumda olan kişiler maaş veriliyorsa, muhtaç maaşı alıyorsa devlet böyle bir bakım için iki katını veriyor. Kurumsal bir bakıma iki katını veriyor. Bu bile cazip olamamakta.
Anladım.
Yani maliyet sebebiyle
Yani şu anda özel sektörün şu anda girmesi söz
mevzuat olarak, yasal olarak özel sektörün önü açık ama pek pratik olarak çok yaygınlaşamıyor.
girebilir ama şu pratik olarak
Büyük kentlerdeki yaşlı bakım evleri, evde bakım hizmet merkezleri dışında büyük hastanelerin ya da az sayıdaki merkezin dışında yaygınlaşamıyor.
evet
O yüzden de tamamen kamunun yükümlülüğünde, kamunun sırtında bir hizmet olarak ele alıyoruz.
görünüyor şu an. Zamanla değişebilecek tabii bu.
Ama halk sağlığı yönünden de oldukça önemli bir hizmet. Bu konunun yaygınlaşması gerekir. Çünkü hem maliyetleri azaltıyor hem de sıcak aile ortamında, psikolojik olarak aile ortamında hastanın bakımının sağlanması aile için de önemli bir destek oluyor.
Evet. Erkan Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza ayağınıza sağlık. Programın sonuna geldik. Son bir iki cümleyi Alıp tamamlayalım isterseniz programımızı.
Evet, bu hizmetin tüm illerde sadece yatağa bağlı değil, kronik olarak ister çocuk ister yaşlı olsun bu hizmete muhtaç olan kişileri kapsayacak şekilde yaygınlaşması, bu konuda yeteri kadar sağlık personelinin hizmet içi eğitimle yetiştirilmesi ve bu yolla bu hizmetin desteklenmesini arzu ettiğimi belirtmek isterim.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza, ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Sayın seyircilerimiz, Doktor Yakıncı ile bugün programımızda Profesör Doktor Erkan Pehlivan, İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi Halk Sağlığı Anabilim Dalı konuk ettik. Evde sağlık hizmetleri konusunu görüştük. Başka bir programda buluşmak umuduyla iyi akşamlar dilerim.